Pedal takımı. Boş ver, motor arkada.
Tamam, onlardan önemli.
Önüne git. Git.
Şurayı açalım da böyle gelsin. Açın, şöyle gelin, şöyle.
Arkadaşlar tamamen şurayı boşaltın ki dönüş yapabilsin.
Allah hayırlı etsin. Allah hayırlı olsun.
Tamam arkadaşlar. En azından ufak bir açık alan verin. Arkadaşlar az müsaade edin. Az müsaade edin. Çocuklara müsaade edin. Buraya yanaş. Yanaş. Tamam.
Yakutiye İmam Hatip Lisesi olarak TEKNOFEST yarışlarına katılmak için araç tasarladık, elektrikli araç. Daha önce üniversiteler düzeyinde yapılmaktaydı. Bu sene ilk kez lise kategorisinde yapıldı ve biz de bu yarışa e, aracımızı tasarlayarak katıldık. E, otuz bir Ağustos beş Eylül tarihleri arasında İzmit Körfezi'nde yarışa katılacağız. Orada dört kategoride yarışma var. Bu bir hız yarışı değil, süre yarışı değil. Tamamen e, enerji verimliliği ve yerlilik üzerine yapılan bir yarış. E, bütün tasarımlarımız bu yönde oldu. Çalışmalarımızda çok emek harcadık. Öğrencilerimizden dokuz kişilik bir takım oluşturduk ve bu takımla Allah izin verirse İzmit'te yarışa katılacağız. Ee, Ocak ayında başvurumuzu yaptık. Gelişme raporunu hazırladık Mart ayına kadar. Gelişme raporunda tüm detayları ele almıştık. Ee, ve bu gelişme raporunda bütün aracın tasarlayacağımız şekli, rengi, her şeyini belirlemiştik. Ondan sonraki süreçte ise pandemi de tabii ki bizi bayağı bir etkiledi. Sokağa çıkma yasağı vardı, çocukları çıkaramıyorduk. sekiz aylık yani beş altı aylık bir e, süreçte tamamlayabildik. Ee, arkadaşlarımız da öğrencilerimiz de çok fazla çalıştı. Ben ve dokuz öğrencimiz var. Ekibimiz on kişiden oluşuyor. E, mekanik ve elektronik olmak üzere iki kategoriye ayırdık öğrencilerimizi. Yani bizimle birlikte kırk e, lise var e, şu an Kocaeli'de buluşacağımız. Onlarla yarışacağız. Daha önce üniversite kategorisinde vardı ama ilk kez lise düzeyinde Erzurum'da tek biziz. Öncü olacağımızı düşünüyoruz. İnşallah bir dahaki senelerde daha fazla liseyle birlikte hareket edebiliriz. Aracımız altı saate şarj olmakta. elli kilometre gidebiliyor tam full şarj, şarjla. elli kilometrelik de hıza sahip.
İlk önce e, gelişme raporu hazırladık. Bu raporda tüm tasarımımızı, tasarımlarımızı yaptık. Ardından e, Teknofest'in bize verdiği destekle üretime geçtik. Üretim aşamasında ilk önce şasiyi tasarladık, ürettik. Ardından kabuğumuzu e, ürettik. Ardından da roll bar, iç rol, e, koruma demirlerini tas- ürettik. Ondan sonra teknik tasarım raporumuzu gönderdik. Bu son aşamaydı. İstanbul'a gitmeden önce, yarışlara gitmeden önce. Onda da başarılı olduk. Bu şekilde.
Kal.
Evet, Erzurum'da e, kısa adı ERBAP olan Erzurum Başarıyı Artırma Programı'nı uyguluyoruz. iki bin on dokuz ile iki bin yirmi üç yıllarını kapsayan bir program bu. Bu programda bir amacımız da e, öğrencilerimize çağın gerektirdiği bilgi, beceri ve donanımları kazandırmak. Bu amacımız doğrultusunda Erzurum'daki bütün okullarımızda proje tabanlı çalışmalar yapılıyor. Biz de Erzurum İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak bu çalışmaları destekliyoruz. Bu çalışmalardan bir tanesi de bizleri gururlandıran, onurlandıran Yakutiye İmam Hatip Lisemizden çıktı. E, tamamen e, kendi tasarladıkları ve yerli imkanlarla ürettikleri elektrikli araç. E, bugün burada halkımıza bu aracı tanıtmak için buradayız. İnşallah öğrencilerimiz Teknofest'te yar-, yarışacaklar. Ee, biz derece de bekliyoruz. Ee, bu yapılan güzel çalışma Erzurum'daki tüm okullara ve öğrencilere de örnek olmuş olacak, rol model olmuş olacak. Ben bu vesileyle, e, büyük emekleri olan, e, büyük gayretlerle bu arabayı bu hale getiren öğrencilerimize çok çok teşekkür ediyorum.
Kaskında şekil değiştirdim dedik ya. Değiş, bak, gör, gezdir.
Gözümüz yükseklerde.
Bunlar yapalım. Bunlar tehlikeli. Yaptılar ya, onu da yapalım. Dadaş dedik ya.